Merhabalar arkadaşlar, yeni videolarımızda bana bakmayın, buna bakmayın. Çünkü birazdan bunu işkence çekeceğiz. Bugün bunu hasar testi yapacağız. Sağlamlık testi yani. İlk önce başlamadan abone olmayı, like atmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Ne diyor? Evet. İlk önce testimiz burada olacak. Burada yapacağız testimizi. Bir seviye. Hiçbir şey olmadı. 3, yani 3 mü 4 mü olsun? Tamam. Ne yaptık? Şimdi dur. Burada yaparsak tekrar arabanın altına.
Ablam, para yok yanımızda ya. Para yok yanımızda.
Şey, camide bu taraftan mı
Orası, oradan çıkılıyor. At.
Arabanın altına kaçar mı?
Kaçmaz, ben burada bekliyorum hazırda kaçmasın diye.
Abi, arka taraftan mı çıkıyorlar?
Buradan çıkıyorlar. Hepsi buradan çıkıyor. Arkadan da çıkan var, buradan çıkan da var.
Olmadı. 3 test. Bak.
Hadi.
Baba.
He.
Çabuk harekete geç.
Geçiyorum. Sen at, ben yakalayacağım. <laughs> Geri geldi.
Baba, baba, bekleme ki.
Ah.
Evet. Testimizi bitti. Birinci testimizi geçti arkadaşlar.
Bayağı sağlam bir şişe galiba.
Aynen. Şimdi vurma testi. Vurma testini sana geçemedik. İçinde değişik maddeler var. Bak. Altı yamuldu ama.
Evet, altı yamuldu.
Baba, içinde bayağı bir su var. Şimdi Burayı böyle görürlerse ne diyecekler bize?
Kim kirletti burayı diyecekler.
Para verecek miyiz?
Vermeyeceğiz, kaçacağız.
Ama görürlerse?
Kamera zaten şu anda bizi çekiyor.
Kamera.
Bak orada apartman kamerası var. El salla kameraya.
Selamun aleyküm polis abiler. Polisler mi istiyor?
Yok.
Ne?
Yönetici.
Yönetici.
He.
Ve yönetici neden polis? Yani senin arkadaşın.
He.
Bir şey der mi?
Demez.
Neden?
Ne diyecek ya, bir şey demez.
E ben neden polis abi derim o zaman?
Bilmediğin için.
Hı?
Bilmediğin için. Hadi at.
Neyse şimdi nereye atacağım biliyor musun?
Nereye atacaksın?
Senin kafana patlatacağım bunu.
O nereden patlar biliyor musun?
Hı hı.
Balkona çıkarsak 3. kattan aşağıya çok güzel patlayabilir.
Çok güzel patlayayım. Hı. Ben de şunu atayım. Başka nereden atabilirim? Başka bir yer kalmadı.
Buradan böyle iyice havaya at, buraya düşsün.
Kafama gelmeyiz.
Gelmesin buraya, buraya aşağıya düşsün. At iyice havaya.
Attık ya.
Ha? Çok yukarıya atmadın ama. Bütün gücünle yukarı. İşte bu.
Dur dur dur. Yine patlamadı.
Bu patlamayacak.
Evet.
Çok sağlam.
En sonunda da bıçakla patlatacağız. Baba.
Heh.
Şuradan atayım mı?
Orası toprak.
Hı hı.
Toprakta patlamaz ki.
Yok.
Hayır babacığım, patlamaz, orası toprak.
Baba.
Heh.
Buraya atarsam hemencik. Yok ya, birisi alır belki.
Ama orası otopark çok kirlenir. Ayıp olur.
O zaman işte bir şey diyebilirler.
Demezler de ayıp olur.
Yok. Hı. Düşünsene onu almışım bir tane çakmışım kafasını.
Hadi yap bir şeyler artık.
Aklıma bir şey gelmiyor ki. Uçaktan başka. Ne yapayım? Şuradan şimdi bakın. Aa, benim en sevdiğim şey şu. Bir keresinde ben vurmuştum, tamam mı suya? Bir patlamıştı. Bunda da patlar.
Ayağın kırılabilir ama.
Ayağım kırılmaz ya. Bunda gerçekten ayağım kırılır. Keşke ayakkabı alsaymışım. Sen vur.
Tamam koy.
Hadi.
Dur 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 dur. Hadi.
Vuruyorum.
Tamam.
Hazır mısın?
Buraya atma, oraya at.
Tamam. Oh! <laughs> Ayağım. Gerçekten ayağını acıtıyormuş.
Bunlar roboşita çık. Arkadaşlar eğer bu patlamazsa hiçbir şey, hiçbir deney de patlamazsa yarın roboşita çekmeye deneyeceğim bundan sonra. Yarın çektikten sonra roboşitayı bir de şey yapacağız. Arabada akşama kadar kalma challenge. Ama akşama kadar değil. Arabada kalma challenge. Ama arabadan çıkarsak eleniyorsunuz. Şimdi
Nasıl patlatmayı düşünüyorsun onu?
Nasıl? Senin kafanda patlatmayı deneyeceğim.
Bir kerecik ben onu kafam kırılır.
Görüşürüz. Yok ya, kırılmaz.
Onu ben bir kere havaya atsam patlatırım.
Patlatırsın da video biter. Patlamadı. Bak şuraları hasar almaya başladı yalnız. Köpük de çıkmaya başladı. Bu kola mı?
Aha, kola, sütlü kola. Yeni üretildi.
<laughs> Şuraları hasar aldı. Bak bu çıkarsa bunun suyu da çıkar.
Alperen fabrikasının üretmiş olduğu kola bu.
Terlikten vuralım mı?
Terlikten vurma. Benim ayakkabıyla ayağım çok acıdı.
Böyle ezeceğiz. Hani Squid Game'i alan kişi var ya.
He.
Bunun hareketini yapayım mı?
Yap bakayım, ne yapıyor?
Dur. Ekmek yazdım. Ekmek yazdım derken yani adam şöyle bir iyilik yapıyor. Yönetmene diyor ki hepsi para dolu kumar alıyor. Ekmek almıyorlar. O da yönetmeni diyor ki ekmekler boşa kalıyor yani nimet diyor. Ondan sonra da bayatlanmış ekmekleri eziyor.
Günah ya.
Ama şimdi bayatlanmış ekmekleri eziyor.
Olsun. Nimet sonuçta.
Ya ama adam bir akla bir şey demiş, bir de aksız bir şey yapmış.
Onlar Müslüman olmadıkları için yaparlar. Ama bizler Müslümanlar ekmek nimettir, ezilmez.
Ama bayatlanmış yenir mi?
Bayat da olsa ekmek babacığım nimet. Onu bulamayan bir sürü fakirler var.
Doğru ama şimdi ben bundan böyle zıplarsam kesinlikle kafamı kırarım.
He, onu aynen.
Olsun ekmek.
Ayağın kayar, düşersin, kafanı kırarsın.
Evet. Ekmek olmuş gibi yapacağım ben de. Çıkart. Şöyle. Yere koyuyor, tamam mı? Böyle eziyor. Sonra tamam mı? Böyle yapıyor bak. Çok salak bir şey yaptım ama. Oo. Başka ne yapalım acaba? Bir dakika, su çıkmaya başlamış.
Vakit doluyor.
Su çıkmaya başlamış.
O kadar beni de fırlatsan benden de su çıkar.
Senin su yok ki.
Olmaz mı? Var.
Nerede?
Her yerimde.
Peki. Son gücümden atıyorum, bakalım patlayacak mı?
At bakalım son güncünde. Çok havaya tamam.
Oğlum taktiğe varsa bunu bir deneyim yani en sonunda ben bıçak yapacağım.
Gene patlamadı.
Bıçağı da otoparkta yapacağım.
Otopark karanlık ama.
Ya bir şey olmaz. Ya şuraya bir geçsene. Tekrar bir atayım ben.
Çok havaya at ama. Az havaya atıyorsun sen. Var gücünle at.
Dur dur.
Allah!
Önüne. Ya hiçbir şey olmuyor ki buraya.
Nasıl zıplıyor top gibi ya?
Bir dakika, su çıkma.
Ses mi geliyor?
Evet.
Kulağında bir patlarsa görürüm ben.
Oğlum dur, su çıkıyor. Havaya uçacak biraz daha kapak. Bir tane daha şimdi havaya atacağım.
At.
Acaba baba nasıl bir patlama olacak? Şu an hayal gücümle geliştiriyorum.
Atom bombası gibi.
Tamam, bir kere daha şuradan atıyorum. Hızlı ol ha.
Tamam, çok havaya. Çok güzel.
Dur dur. Su çıkmaya başladı. Bak su, su, bak su, su.
Ya yeter oğlum. Çıkmıyor.
Bence artık gerçek olaylara başlayalım.
Tamam. Otoparkta. Koy onu cebine. Dur bir de bir şeyler yapacağım ben.
Bir şey de yap, aklında kalmasın. Oo.
Tekrar yapayım mı? Tamam, gerçek güç.
Yavaş.
Otoparkın da bir ışık yok. Bak böyle yapıyorsa dökülüyor artık. Öyle yapınca video ilk önce başta video öyle olmamıştı. Su akıyor. Dur. Otoparkta atalım mı bir de taşta?
At.
Ya oha kardeşim. Dur, otoparkı pisletirsek ne olur?
Temizleriz.
Biz.
Biz.
Kendi başımıza bu saatte.
Bu saatte kendi başımıza.
Çimenleri yapsak?
Çimenlerde olur.
Çimenleri yapalım. Bir kere de inşallah patlamaz.
At bakalım.
Patlarsa benim suçum.
Patlarsa senin suçun, at.
Baba, düşünsene almışım.
He.
Elime patlamış.
Evet, burada güzel ışık var.
Evet.
Burada bu iş olur. Ne yapmayı düşünüyorsun şimdi?
O kadar yamuldu ki artık. Durmuyor bile yerinde. Dur. Son bir kere daha atayım.
Ha, kafana düştü.
Bir de elimi daha.
Karanlık babacığım, bir şey gözükmüyor. Gel buraya.
Dur. Bir de elimi daha atayım. Sana böyle yapmak istiyorsun. Ver bıçağı. Elimi kesecek kadar şu kapı acıtıyor.
Elini, hayır öyle değil. Ben tutayım, dur.
Ya o köpükler. Dur bir dakika.
Dur, dur.
Sokamıyorum ki.
Babacığım elini keseceksin, ben yapayım ya.
Dur.
Sen şişeyi tut. Hatta tutmana gerek yok. Şunu şuraya yaslayalım.
Dur dur. Hayır böyle yapalım.
Buradan tutacaksın ama.
Tamam.
Buradan tutmayacaksın.
Tamam. Öyle.
Maviden tutacaksın.
Sen tut bunu.
Dur.
Şöyle tutayım.
Dur bir dakika dur.
Bir dakika. Sapladım.
Biraz daha ortadan batır.
Of.
Türk'ün gücü.
İçinden değişik bir şeyler çıkacak. Büyük ihtimalle.
Tamam Alperen dur. Dur Alperen. Alperen dur.
Dur.
Sen dur bakayım. Ver bakayım bıçağı bana.
Hı.
Sen şişeyi dik.
Hı hı.
Şöyle.
Hı hı.
Buradan tut.
Hı hı.
Nereden tutmuşsun?
Hı hı.
Yatır. Tut.
Ellerinizi kesebilirsiniz.
Tut şeyi. Dibi çok sağlam. Tut.
Bence bu kadar yapalım.
Yeter mi?
Evet.
Aa, içinden bir şeyler çıktı.
İçindekileri buraya çıkartıyoruz. Çıkmıyor. Çık. Nerede lan bu?
Çıktı çıktı.
Yok, çıkmıyor.
Kırmızı kapağın içinde.
Neyse, çıkartmamızı yok. İçinden bunlar çıktı.
Tamam, topla onları, gidiyoruz.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Zillerin butonu patlatmayı unutmayın. Hadi.
Bye bye.
Bay bay.